Konnichiwa herkese ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Overwatch'la karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Delillerimiz indirilirken ben size Overwatch videoları hakkında teşekkür edeyim. Çok sağ olun, var olun. Bugün yine bir şüpheliyi inceleyeceğiz ve siz benim bu şüphelileri incelememi çok seviyorsunuz. Ve ben de size bir teşekkürü borç biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok canı gönülden söylüyorum. Çok sağ olun, var olun. Eğer sizlerin böyle hayatında bir 10 dakikanızı, 15 dakikanızı çalarak o değerli zamanınızı bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Bunu söyleyeyim. Hemen delillerimiz indirildi. Arkadaşlar devamı için lütfen like atmayı unutmayın ki ben de bileyim, bir daha bir şevkli çekeyim istiyorum. Ha bir de videoları çok kişi izliyor ama abone olanların sayısı %25. <laughs> Sadece izlemekle kalmazsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Ofis haritası. CT'ler T'ler karşısında 2'ye 1 öndeler. Arkadaşımız CT tarafında oynanıyor. Arkadaşımızın öncelikle istatistiklerine bakalım. 17 pingi, 5 kili, 0 asisti, bir kere ölümü var. 1 MVP yapmış, 11 skoru var. %100 HS oranına sahip. %100 HS oranları genelde yüksek killerde hile oluyorlar. Bakalım ne olacak. 5.0 KD'si, round başına verdiği ortalama hasar ise 178. Bir kere 4K yapmış. Muhtemelen hile. İzleyelim. Şimdi ofis haritası en çok hilecinin bulunduğu haritalardan birisi diye biliyorum. Siz de mi öyle biliyorsunuz bilmiyorum ama ben öyle biliyorum. Evet, direkt girdi hostage room'a ama direkt öldü. Neden acaba? Bir bakalım neden rapor etmişler, hile mi değil mi? Kardeş sen nesin? Oy, prefire'a bak. Neden böyle bir şey yaptı acaba? Bu kolsuz ama. Hile olsa bile kolsuz olma ihtimali yüzde kaç? Bakalım ya. Öf. Evet. Aha, smoke içinden. Wallhack var. Kesin wallhack var. Tamam neyse, bir şey söyleyecektim de daha sonra söyleyeyim. Anlatacağım size neler yaşadığımı falan. Arkadaşı belirleyelim ondan sonra. Aha, flash yedi, bomba yedi. Kafasına bayağı bir şey. Abo! Smoke içinden falan vuruyor. Tamamen şanslı olabilir diyeceğim de. Bu mesela şans mı sizce? <laughs> Seni gidi. Ola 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 ola. Aman aman aman. Hacım ne yapıyorsun ya? Ölecek zaten. Aa, ölmedi. Nasıl ölmedi lan? 16 canı var. Baba nasıl kilitleniyor? Bak şimdi wallhack var, kilitlenmesi var. Diğer dış destekleri bilmiyoruz. Onu da izleyeceğiz. Şimdi şunu söyleyeyim. Ben yaklaşık 5-6 gündür Overwatch videosu çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şakasız her gün 3 saatimi ayırıyorum.
Hepsi Mevlana geliyor. Hepsi. Hiç böyle bir hileci yok izleyebileceğimiz. Hepsi dönüyor. O yüzden çekemiyorum. Çok özür dilerim. Yani yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yoktu. O yüzden gecikti video diyeyim. Bir de şöyle bir şey var. Evet, Griffin'i de var. Nice. Adam ona karıştı ama benim için zaten bir şey. Baba baba ay. Ay. Lan ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Uy. <laughs> Şimdi bu Mevlana geliyor ya. Mevlana geliyor ama şöyle bir olay var arkadaşlar. Yabancı forumlarda anti chat gelecek. Şöyle olacak, böyle olacak. Bir anti chat gelecek. Doğru. Yani uğraşıyorlardır muhakkak. Ama şöyle bir şey var. Dediler ki bir forumda okudum. Sadece Mevlana engelleniyormuş dediler ama inanın bana bu süreçte o kadar çok Overwatch yaptım ki neredeyse çoğu şeydi, Mevlana'ydı. Onları zaten bundan sonra gene bu hafta içinde herhalde kolaj yapıp sizlere sunmayı düşünüyorum. Ya 4 gün çektim, boşa gitmesin bari. Abi açıyorum Mevlana, açıyorum Mevlana. <laughs> Umarım gelir, umarım hileler oyundan temizlenir ama ben hiç zannetmiyorum. Her zaman söylüyorum, her zaman hile devam edecek bu oyunda. Her zaman. Hiçbir zaman bitmeyecek hile. Ya bitse keşke ama bitmeyecek işte. Ya bu bir, şimdi arkadaşlar inanmıyorsunuz, hani komplo teorisidir, şudur budur gibisinden görüyorsunuz ama bu bir strateji ya. Hani Valve için bir strateji. Valve oyunculara değer vermeyen bir firma. Çok kaliteli bir firma ama değer vermeyen bir firma. Yapacak bir şey yok. Yani yapsaydı zaten bunu çoktan yapardı diye düşünüyorum. Aha, oto aldı. Nedir abi? Aha. Flashlıyken vurdu. Çok güzel. Tam bunu bekliyorduk değil mi? Diğer dış destekler de var. Güzel, izleyelim ya. Sıkıntı yok. Dur. Hileleri engellemek isteseydi arkadaşlar PUBG gibi yapardı. Kod gibi yapardı. Kod da artık kalıcı olarak yasaklama atabiliyor. Hardware ban atıyor. Bu çok zor bir şey değil. Hardware ban. Çok zor bir şey değil. Oy. Ya dur o konuyu konuşalım. Bunu şey yapıp o konuyu konuşalım. Her şey vardı zaten adamda, bir şey dememize gerek yok. Bunu yapsaydı, hileleri engelleme gibi bir amacı olsaydı zaten yapardı. Fakat adamlar strateji oynuyorlar. Oyuncu sayısından dolayı hangi birini banlayacaklar da şöyleydi böyleydi. Sorular geliyor bazen.
Şimdi şöyle, PUBG zamanın en iyi oyunu oldu. En fazla oynanan oyunu oldu. Bu durumda ne oldu? De hardware ban çekti hilecilere. Bir daha da giremediler. Olay bundan ibaret. Yani çok zor bir şey değil ama ben bunun tabi satış stratejisi olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi şöyle biraz mantıklı düşünmekte fayda var. Bir oyuncu aldı hileyi, banlandı. Eski için konuşuyorum. 24 liraydı oyun. Oyunu aldı, hileyi aldı, banlandı. Sonra ne oldu? Gitti bir daha aldı. Şu an free hesapla yapmaya çalışıyorlar ama free hesap kasmak biraz zor. Bir tık zor. O yüzden insanlar artık 77 lira verebiliyor. Mevzu bundan ibaret. Yani bunun ben bir satış stratejisi olduğunu düşünüyorum ki her zaman öyle düşündüm. Yani çoğu firma öyledir. Bannerlord, şu an Bannerlord çıktı. Bannerlord neden bu zamanda çıktı? Neden erken alındı falan? Çünkü millet koronadan evde. Çoğu yerde sokağa çıkma yasağı var falan fistan. İyi bir kopya satsın diye ki rakamlar çok iyi. Yani bunu daha iyi nasıl anlarsınız? Bir ürün satarken anlarsınız. Bir ürünü sattığınız zaman anlarsınız. Bir ürünü sattığınız zaman diliminde anlarsınız. Olaylar bundan ibaret. Kendinize çok iyi bakın. Umarım izlediğiniz video hoşunuza gitmiştir. Yani adam hileci olduktan sonra biraz muhabbet de edelim istedim. Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz ki orayı da takip etmiyorsunuz. Vallahi üzülüyorum. Yani ciddi manada üzülüyorum. Instagram hesabımı takip edin dememdeki en büyük neden videoları, videolardan parçalar, kesitler paylaşıyorum. Tavsiye oyunlar veriyorum falan orada. Hani takip ederseniz pişman olmazsınız diye düşünüyorum. Elimden geldiğince paylaşımda bulunmaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek. Bu neymiş? <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve Konnichiwa.